Salgınla beraber uzaktan eğitimin yürütüldüğü bir dönemde önümüzdeki yıl için seçmeli derslerin seçilmesi sürecine girmiş bulunuyoruz. Bu hususta hem halkımıza hatırlatmada hem de tavsiyede bulunmak istiyoruz ve diyoruz ki seçeceğimiz dersler son derece önemli olup üzerinde hassasiyetle durulması gereken bir konudur. Bu açıdan çocuklarımızın hem manevi gelişimlerine destek olmak, güçlendirmek hem de kendi kültürlerine çocuklarımızın yabancı düşmelerini engellemek için Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler, siyer gibi derslerin yanı sıra özellikle bölgemize ait Kürtçe ve Zazaca dillerinin de, Zazaca derslerinin de seçmeli ders olarak tercih edilmesine önem vermeliyiz. Çocuklarımız hem dinlerini iyi öğrenmeli, peygamberlerini iyi tanımalı, hem de kendi ana dillerini öğrenerek değerlerine ve kültürlerine bağlı bireyler olarak yetişmelidir. Biraz gerçekçi olmak gerekirse şimdi birçok okulda iki yabancı dil verilmekte ve ikisi de büyük oranda kalıcı olamamaktadır. Sadece dil sınıflarında okuyanlar dili ilerletebilmektedir. Elbette yabancı dil önemlidir ama öncelik yabancılaştığımız kendi ana dilimiz olmalıdır. Bir milletin kendi ana diline yabancı olması, yabancı düşmesi kadar onur kırıcı bir durum söz konusu değil ve bu durum kabul edilemez bir durumdur. Biz şuna inanıyoruz ki diller Allah'ın ayetleridir ve muhafaza edilmelidir her koşulda. Üzülerek belirtiyoruz ki Kürtçe ve Zazaca'nın seçmeli ders olarak okutulmaya karar verilişinden sonra on binleri aşan çok ciddi sayılarda talep olmasına karşın atama sayısı çok sınırlı kaldı. Son 9 yıl içerisinde toplam 59 atama yapılmış. Bu yıl ise sadece bir atama yapılmış olması doğrusu kabul edilebilecek bir durum değildir ve bunun makul bir izahı da yoktur. Hal böyle olunca okul yönetimleri çoğunlukla zorunlu dersler için dahi öğretmen bulmakta zorlanırken Kürtçe ve Zazaca gibi seçmeli dersleri öğretmen yokluğundan hazır matbu dilekçelere dahi ekleme gereği duymamaktadır. Her ne kadar onca talebe rağmen öğretmen ataması yapılmadıysa da biz yine de Erdemli Eğitimciler Cemiyeti olarak yönetim mekanizmasının başındakilere diyoruz ki sizin dediğiniz gibi yıllardır talep gelmediği için atama yapılmıyor olsa da bunu demektense siz öğretmeni atayın da bırakın millet seçmesin. O zaman söyleyecek lafınız olur. Hem bu sayede yıllardır Kürtçe üzerinden bölge insanının duygularını sömürerek nice ocağa ateş düşürenlerin ekmeğine yağ sürülmez ve bu durumu kullanarak prim elde etmeye çalışan o malum çevrelere de fırsat verilmemiş olur.
100-200 öğretmen atayıp maaşını veremeyecek mi bu devlet? 100 yıllık tahribatın tamiri milletten beklenmemelidir. Adil olmanın gereği devlet tarafından yerine getirilmelidir. Bu konuda tüm halkımızı da duyarlı davranmaya ve bir kez daha çocuklarımızın seçmeli derslerini Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgiler, siyer, Kürtçe ve Zazaca dersleri arasından belirlemeye davet ediyoruz.